Var. Yani bu tabii yanlış bir şey değil. Fakat hani herkes çok iyi oynasın isterim. Açıkçası hani şöyle söyleyeyim. Genel olarak bence bir oyuncunun yeteneklerinden en yüksek verimi alabilmesi oyunun her sahasını aynı ustalıkla kontrol etmesine bakar. Yani hani ben şahsen oyunun bu kısımlarında, stratejik kısımlarında başarılı olduğumu düşünüyorum ama yani oyuncularla böyle işte ne bileyim çalımlar falan, yani bütün kontrollere hakimiyet kurmadığım için o da benim eksikliğim mesela. Bu yüzden taktik tam anlamıyla etkili olmuyor olabilir. Fakat bunun tersi de mümkün. Yani çok yetenekli bir oyuncu benzer biçimde buralara ilgi göstermezse yine bütün potansiyelini sergileyemeyebilir. Devam edelim. Set piece taker, long ve short var. Burada gördüğünüz üzere free kick accuracy var. Yani free kick'in atılma yüzdesi ve isabet oranı diyelim buna. %77, yani 77 iyi bir oran. Diğer oyunculara bakalım. 69 mesela görüyorsunuz. Swerve dediği şey bir free kick'te falso verme oranı. Long pass accuracy, L pas diye yazıyor. Uzun pas isabeti. Long pass speed, uzun pasın hızı. Shot accuracy, hani şutun şiddeti, sert şutun isabet oranı, özür diliyorum. Shot power da şutun şiddeti. Stronger foot L, yani solakmış bu arkadaş. Hani L sol, right sağ demek. Penaltı özel yetenek vermemiş. Diğer oyunculara bakıyorum. Mesela bu arkadaş Selçuk İnan penaltı da atabiliyor, free kick de atabiliyor. Buna mesela uzun free kick'i verebiliriz ama bu oyuncu ileride bir oyuncu olduğu için gerideki iyi bir free kick atan oyuncuyu tercih edeceğim. Defanstakiler değil tabii ki. Zelenka iyi. Short free kick. Short'u Selçuk'a verdim. Left corner. Sol kornere sağ ayaklı, sağ kornere sol ayaklı bir adam seçin ki top daha iyi falso alsın. Hani döne döne gelsin. Selçuk'u burada sol kornere verdim. Sağ kornere de Zelenka'ya vereceğim. O da sol ayaklı. Penaltılar Rafael Marquez de atabiliyormuş. Bakıyorum. Rafael Marquez'le burada Selçuk hemen hemen aynı noktadalar. İkisi de yıldız var aşağıda görüyorsunuz. Penaltı atabiliyorlar. Burada Rafael Marquez'e verdim forvet olduğu için. SC diyorum. Kaptan seçimi var. Kaptan seçelim. Kaleciyi genelde yaparlar ya da takımın yaşlı yerli üyesini. Ben burada gençlere Selçuk'a kaptanlığı verdim. Galatasaray'da da öyleydi. Change Settings var son olarak, bundan da bahsedeyim. Bu nedir? Change Settings'e tıkladığınızda Auto Subs ve Auto Positioning var. Auto Subs sizlerin otomatik olarak değişikliklerini bilgisayarın yapıp yapmasını soruyor. Bunu yapmayın, gerek yok. Auto Positioning. Bu enteresan bir şey. Arada sırada deneyebilirsiniz. Oyuncuların pozisyonlarının değişimlerini maçta bilgisayar kontrol ediyor. Yani bir oyuncunun sağ bekken mesela diyelim ki sağ kanada geçebiliyor. Yani biraz ileri çıkıyor ve görev mevkini değiştiriyor. Yani forvet olan bir oyuncu AMF de olabilir ya da AMF forvet olabilir maçtaki şeye göre. Arada deneyebilirsiniz. Ben off yapıyorum. Hani daha çok şey kontrol etmek istediğim için her şey olması da. Evet. Team böyle. Team menüsü çok güzel menüydü. Individual'a gelelim.
Burada individual'da bir oyuncuya tıkladığım zaman az önce de görmüştük zaten strateji planda. O bizim strateji plan bu arada alternatif taktiklerimizde. Atak, defans, mark settings, edit position her şeyini görebiliyorum ve rolünü seçebiliyorum. Burada mesela defans yoğunluklarını görüyoruz. 4 oyuncumuz çok yoğun defans yapmakta. Bunun dışında 4 oyuncumuz normal ve 2 oyuncumuz az defans yapmakta. Bu dengelidir. Fakat hani LVB, RVB'niz varsa, yani wingback olarak kullandığınız oyuncular varsa bunların defansa yoğun dönmesini tercih ederiz. Yani üçlü stoper oynuyorsanız, ikili stoper oynuyorsanız, ne bileyim yani tek kişi oynayamıyorsunuz bu arada stoperi test ettim. Bu hani şey değil. Oyuncuların güçlü olabilmesi için ve birbirlerinden destek bulabilmesi için defans yoğunlukları kanatlarda biraz daha yüksek olabilir. Gelelim. Burada dikkat edin, yanıp sönüyor oyuncular tek tek. Bu oyuncunun yerini beğenmedik değil mi? Diğerine göre simetrik değil. Edit position. Bu menüyle ilgili de bahsetmek istediğim bazı ilave şeyler var. Oyuncularınız birbirlerine alan olarak yakın olsun. Mesela bu taktiği düzenliyorum. Bu arkadaş CMF değil mi? Bunun rolünü de değiştirmek istiyorum. Gerekirse select role diyorum. Burada RMF yapabilirim ya da RVB yapabilirim. RMF yaptım. Oyuncuyla. 3-5-2 oynuyoruz ve wingback yerine normal kanatlarla oynuyoruz. Defans yoğunluğu normal yaptım bu oyuncuyu. Simetriye dikkat edebilirsiniz ama zorunlu değil. Mesela oyuncunun edit position'dan biraz yerini de değiştirebilirim. Geriye aldım bunu biraz. CMF'lerimiz var gördüğünüz gibi. Bir tane ileride kalan oyuncu. Hakan Balta tabii ki değiştirebilirim bunu. Biraz ileri aldım. Bu arkadaşı da rolden AMF yapacağım. Atak orta saha. Evet, şu an çok dengeli gördüğünüz gibi bir DMF bir AMF oldu. 3-4-1-2 formasyonunu elde ettik. En çok oynanan formasyonlardan biri. Burada defans yoğunlukları bunların normal. Forvetlere düşük verebilirsiniz. Ama bazen forvetlerin defansif yönleri de olabiliyor bazı forvetlerin. Onlar da normal savunabilirler. Diğer kanada da burada atak defansta bakalım ne verelim. Normal vermeyi düşünüyorum. Burada nereye saldırdığını kendiniz seçiyorsunuz dikkat ederseniz. Hani buradan düz kanattan da dribbling yapabilir. Köşeye de topu açabilir. Alanı koruyabilir yanda. Geriye dönebilir. Geriye dönebilir yine. Gerideki içeri mevkiyi koruyabilir. Fakat kanattan uzaklaşması sebebiyet verir. İçeri dönebilir. Atak merkezden gelişir. Fakat kanatlar boş kalır. Genelde ben bu oyunculara, bu tip kanat oyuncularını bu şekilde vermeyi tavsiye ederim. Fakat hani merkez atağınız varsa kalkıp şöyle de verebilirsiniz. Merkeze döner oyuncu. Verdik diyelim bu şekilde. Hani burada hepsini ayarlamayacağım. Sizlere de şey yapmamak için, videoyu uzatıp yormamak için. Burada hani oyuncu değişikliklerinden bahsedelim. Aşağıya iniyorum. Dikkat edin.
Yeşille yanan oyuncu bunun pozisyonda oynayabiliyor. Aşağıda da pozisyonlar var. Mesela seçtiğimiz Ümit Bozkurt sadece DMF iken Zelenka SMF yani kanat oyuncusu side midfield olarak ya da AMF olarak oynayabilmekte. Zelenka fakat sol ayakta, sağdaki oyuncu diğer oyuncu L diyor. Buradan aşağı indim. Görüyorsunuz boyları var 1.84, age yaş 23, stronger foot. Both sides diyor mesela. Burada bazı oyuncuların zayıf ayaklarıyla da yani weak foot accuracy dediğimiz şeyi de zayıf ayaklarıyla yapabildiğini görüyoruz. Bu oyuncular bu yüzden iki kanatta oynayabiliyorlar. Yine burada oyuncuların atak, speed, power ve stamina değerlerini grafikte görüyorsunuz. Fakat grafik değil, değer okumak isterseniz burada R2 tuşuna yani ben de C klavyede basarsanız oyuncuların birbirlerine göre kıyaslamalarını görürsünüz. Burada şunu görüyoruz. DMF bizim hani Ümit Bozkurt, Hakan Balta da SB yani side back. Tabi AMF'ye gelmiş ama değiştiririz tabii ki bunları. Burada atak 50'ye 74. Hakan Balta atakta üstün, defansta üstün falan. Hani yedeklere bakacağız tabii. Ana kadroda değil. Mesela Caner Erkin'i öneriyor bize. Bakalım aşağıya indiğimde biraz fazla gittim. Metin Akan'ı öneriyor. Güven Varol'u öneriyor falan. Bu değerleri okumak uzun sürecektir. Burada R2'ye bir daha bastığınızda devam ediyor çünkü. Weak foot accuracy'yi de görüyorsunuz. Bir saniyenizi rica ediyorum. Bir saniye. Evet, kayıttayım.
Yapman lazım.
Tamam, geleceğim az sonra.
Kahven soğuyor aşağıda.
Tamam, kayıttayım.
Kahven soğuyor.
Tamamdır. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Videoyu çok editlemekle uğraşmayacağım açıkçası. Çok da vaktim olmuyor. Burada şimdi hani grafiğe geçeceğim. Burada C'ye basınca görüyorsunuz. Bir sürü özellik var. Dribbling, tactical dribble falan hani bunlar da yıldız olanlar özelliği öne çıkan durumlar. Yani özellikle bu oyuncu mesela birebir de Güven Varol'uymuş falan. Hani buna göre o takımınızı dizayn edebilirsiniz. Fakat bu çok daha detaylı bir araştırma ve vaktinizi alacaktır. Yani bu işi biraz daha ileri götürmek isteyenlere tavsiye edebilirim. Fakat gelelim. Buradaki grafik de bence yeterince sağlıklı. Mesela Metin Akan biraz daha Güven Varol'dan teknik ve hız anlamında güçlüymüş. Metin Akan aldım. Hızlı davranıyorum. Evet, Uğur İnceman DMF'ymiş. Atağa da yönelik bir adam. Zelenka var CMF'de. Fakat burada Selçuk gördüğünüz gibi değişebiliyor. Selçuk da aşağıda çünkü DMF, CMF, AMF oynayabiliyor. Selçuk burada kalsın. Bir saniye. Hakan Balta burada hani o da sol kanat olabilir. Hakan Balta'yı sol alsam daha iyi. Çünkü hani stoperlerimde iki adamlar da fena değiller. Hakan Balta atak anlamında onlar üstün. Diğer anlamlarda yakınlar. Evet, Zelenka AMF oldu. Atak ortası. Bu rolde de oynayabiliyor zaten. Selçuk burada gayet iyi bir CMF. Gerrard'a benziyor açıkçası. Metin Akan burada sağ kanat oynuyor ve Uğur İnceman DMF. Bu iyi bir taktik. Gördüğünüz gibi Borbiconi çok yavaş. Speed falan yok. Teknik yok. Güçlü bir oyuncu. Boyu falan da var. Burak Özsaraç ortada oynuyor. Evet, ve Peter Johanna var. Bu da fena değil.
Gelelim buradaki diğer oyunculara. Bazı oyuncular gördüğünüz gibi daha iyi gibi gözüküyorlar ve bu oyuncuları değerlendirmek isteyebilirsiniz. Mesela Caner Erkin'e bakalım. Bu oyunda 17 yaşında. Fakat aslında gerçekte o kadar iyi değil. Bu arada dikkat edin, sta kısmı yani stamina, kondisyon kısmında Caner Erkin çok düşük. Yani hemen yorulacaktır. Bu tip staları düşük oyuncuları fazla almayın. Alıyorsanız da ya son dakikalarda alın ya da çok ihtiyacınız varsa alın. Çünkü hemen pilleri bitiyor bu adamların. Hani ben genelde staminaları yüksek olan adamları tercih ediyorum ya da takımları tercih ediyorum. Evet, burada Caner Erkin'i alırsam yorulacağı açık. Bu arada şundan da bahsedeyim. Bir oyuncuya burada individual'da rol verdiğimizde, en son buradaydık. Çok fazla rol verirseniz hani hem sağa git hem sola git hem defansı tut falan yorulurlar bu adamlar. Bu yüzden bu tip ileri geri bol rol verdiğiniz adamların staminalarının, kondisyonlarının yüksek olmasına dikkat edin. Bunlar düşükse hemen tükeneceklerdir ve rakip tükenen oyuncuların boş bıraktığı alanlardan tıkır tıkır gelir. Hakan Balta hemen tükenmez. Gördüğünüz gibi staminası da fena değil. Daha defansif karakterli bir oyuncu. Fakat burada da oynayabiliyor. Hani Filip Holosko ve gördüğünüz gibi Rafael Marquez burada iyi forvetler. Fakat defansif yönleri zayıf bu adamlar. Marquez yorulmuyor fakat Holosko'nun yorulabileceğini söyleyebiliriz burada. Evet. Bu şekilde. Hani burada da maça da geçebiliriz tabii ki taktiğin etkisini görebilmek için. Daha başka bir şey en son Data Management'ta nasıl kaydedileceğinizi göstereceğim taktiği. Şu an bütün taktiklerimizi kopyaladık ve en sona geldiğimde Data Management menüsünde çeşitli seçenekler var. Copy Formation az önce yapmıştık. Mevcut olan taktikleri bir yerden bir yere kopyalamaya yarar. Delete all stock data, yani bütün stok datanızı silebilirsiniz. Yani yanlış bir şey varsa falan. Save stock data, bu bizi ilgilendiriyor. Şu an yaptığımız, dikkat edin, strateji plan AB dahil 4 çeşit taktiği Save stock data'dan burada kaydedebiliyoruz. Şimdi burada folderlar var. Benim folder'ım, hani klasörlerim şu an dolu bazıları. Fakat burada folder'da boş bulduğunuz yere kaydedebiliyorsunuz. Ya da mesela görüyorsunuz bazı taktiklerin üzerine yazabilirsiniz. Numara 5 diyor. Burada 10 çeşit taktik varmış mesela. Hani ben dediğim gibi taktiklere yoğun ilgi gösterdiğim için bir maçta değiştirdiğim her taktiği kaydediyorum. Yani bütün mesaimi bunu harcamış değilim. Hani haftanın 7 günü çalışan birisiyim. Ancak hani maçlarda bir taktik oluşturduysam mutlaka kaydetmeye çalışıyorum. Çünkü bu şablonu diğer takımlarda kullanabilirsiniz. En sonunda zaten ondan bahsedeceğim. Hani bir şablonu diğer takımlarda nasıl kullanabildiğinizi göstereceğim. Change diyorum. Boş bir yer bulacağım. Folder diyorum. Burada bir sürü yer var. Mesela R yazıyor, F yazıyor. Mesela bu bir video kaydı. Yani oyundaki gol kaydı. Cup falan. Hani bir sürü farklı sınıfta bilgiler var. F formation oluyor. Burada 4 boşmuş mesela. Enter dedim. Saving diyor. Saved successfully. Bunu kaydetti. Load derseniz ise kayıtlı olan bir klasörünüzü mesela burada gördüğünüz gibi folder 2'de ben yükledim. Siz 1'e yüklersiniz. Load derseniz de buna tıklayınca loading diyor, aşağıda yükledi. Başka bir şey load edeyim. Hani iyi görebilmeniz için. Mesela burada 4 çeşit taktik var. Load dersem hemen geldi. Değil mi?
Diyelim ki burada bir de copy opponent stock data var. Bu rakibinizin stok datası varsa onu kopyalamanızı işe yarar. Sizin stok datanız silinir, yerine rakibinki gelir. Mesela görüyorsunuz burada açıklıyor. Burada rakipte stok data olmadığı için şu an görüyorsunuz saving datası olmadığı için bunun bir anlamı yok. Buna no diyorum.
Exchange stock data var. Görüyorsunuz değiştik.
Birbirimize yer Yani ben rakibe verdim,
rakip bize verdi stok datasını.
Tabii rakip bunu hani kabul ederse.
Buradan taktik alışverişi yapabilirsiniz.
birbirinize
Evet, gelelim hani şeye.
buradaki
Load stock data dediğimde şuradan geri dönüyorum.
hani almıştık ya
Buradaki bir formasyonu kopyalayayım mesela. Görüyorsunuz mesela.
Bir tane İrlanda yapmışım.
Kopyaladığımda
her şey değişecektir. Kadro da böyle değişti. Egemen Gençalp falan geldi. Baktım
kadroda otomatik bilgisayar adamı aldı ya. Beğenmediğim adamlar var.
Yeni bir taktik deniyorum, dikkat edin. Diğer
takımlarda kullandığım bir taktik. İrlanda'da kullanıyordum. Egemen Gençalp yerine Burak Özsaraç
çok daha iyi gördüğünüz gibi her yönden.
Aldım. Mesela kaleciymiş Gençalp zaten. Bakalım vardı diğer kadromda.
Borbiconi Şener
aldım. Tabii bek oynamıyor Borbiconi ama Burak bek oynayabilir. Aldım. Güven Varol, Caner Erkin'i önerdi ama aşağılarda daha iyi adam var. Hakan Balta'yı aldım. Bakıyorum. Selçuk yedekte. Selçuk'un yedekte olması iyi değil. Burada Balta, Uğur Caner Tabii Selçuk sağ kanat oynamayacağı için böyle aldım.
Hakan Zelenka'yı, iyiydi.
Meduna. Bu da iyi bir oyuncu değil. Meduna yerine de burada Metin Akan iyiydi. Ona bakmıştık. Zaten hatırlıyorsunuz dikkat ederseniz artık. Yavaş yavaş. Holosko ile Markeş forvet.
Gelelim. Mesela bu az önce kurduğumuz taktiğin özelliklerini biliyordunuz. Onu geri çağırmaya, onu da bahsedeceğiz.
Bu mesela yeni taktiğimi adapte ettim. Fakat data management'tan gelirsem load stock data diyorum.
İkinci folder'da Manisa Spor'un taktiği var. Zaten sistem hemen takıma yönelik bulmaya çalışıyor. Yani siz fazla aramıyorsunuz
bunları. Evet. Geldim. Copy formation diyorum. Bunu yapmıştım. Evet, bu taktiğin yapmadım ama olsun.
tamamını
Elimizdeki de iyidir. Evet, şimdi bu taktik Şu an az önce yaptığım ayarların hepsi burada.
kopyaladım. Peki bu taktik ne işe yarıyor? Bu taktik orta saha yoğun bir taktik. Gördüğünüz üzere. Ve kanatlara oyuncularımızın açıldığını gösteriyor. Burada hani maç menüsüne geçeceğim. Fakat maç menüsüne geçerken hani örnek bir oyun
olması babından bundan da bahsedebilirim.
Hani uzunca detaylı olarak anlattım taktik rehberi. Sahada nasıl yansıdığına yönelik bugün hani henüz girmeyeceğim çünkü videonun uzunluğu gerçekten çok gitti. Burada sahada nasıl yansıdığına yönelik olanını izlemek isterseniz videoların ilk serisi olan 4-2-4 taktiğinin incelemesinde bir taktiğin sahaya nasıl yansıdığını bulabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Ben Erkin Karaokçu. İyi seyirler dilerim.